Evet arkadaşlar, ABC üçgeninde DE doğru parçası AB doğru parçasına paralel verilmiş. DE 3 ABX. ABC üçgeninin alanını iki eşit parça ayırdığına göre, şimdi arkadaşlar bu DEC'nin alanı ile ABED bölgesinin alanı birbirine eşitmiş. Şimdi biliyoruz ki biz üçgende benzer üçgenlerde alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşit. Şimdi alanlar oranı gördüğümüz gibi S bölü 2S, yani 1 bölü 2 eşittir K kare. Dolayısıyla K eşittir 1 bölü kök 2. Benzerlik oranımız 1 bölü kök 2. Benzerlik oranı aynı zamanda üçgenlerde, hani benzer üçgenlerde 3'ün x'e oranı benzerlik oranını verecekti. 3'ün x'e oranı 3 bölü kök 1 bölü kök 2, içler dışlar yaptığımızda x eşittir 3 kök 2 santimetre bulunur. ABC üçgeninin ağırlık merkezi G noktası olduğuna göre mavi boyalı alanın yeşil boyalı alana oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar G noktası ağırlık merkezi verilmiş ve burada paralel doğru parçaları var. Yani DF doğru parçası AC'ye paralel verilmiş. Aynı zamanda EG'de BC'ye paralel verilmiş. Şimdi biz şunu biliyoruz ki ağırlık merkezinin özelliğinden dolayı şurada bir hatırlatma yapacağım. G noktası ağırlık merkezi ise şu parçanın uzunluğuna 2x dediğimde buranın uzunluğu 3x şeklinde bölüyordu. Burası da aynı zamanda kendi içinde birbirine eşit olacaktı. Ağırlık merkezinden geçen bir paralel doğru parçası varsa. Şimdi bu kural gereği o zaman DG'nin uzunluğu ile GF'nin uzunluğu birbirine eşittir. Bunlar birbirine eşit ve DF'nin toplam uzunluğu 2A ise AC'nin uzunluğu 3A'dır. Biraz önce verdiğimiz kural gereği. Şimdi ikinci bir şey, burada arkadaşlar şunu görelim. DEG üçgeni ile DBF üçgeni arasında yani benzerlik oranı 1 bölü 2, alanlar oranı 1 bölü 4 ki çok sıkça kullanılan bir kural, şunu hatırlatmak istiyorum. Bunlar birbirine eşit, bunlar birbirine eşit olduğunda veya paralellik söz konusu olduğunda S3S şeklinde bölünüyordu alanlar. Bunu da hatırlamış olalım. O halde bu bölgenin alanına S dersem mavi boyalı bölgenin alanı 3S olacaktır. Mavi boyalı bölge 3S. Şimdi arkadaşlar diğer taraftan baktığımızda DF'nin AC'ye oranı, DF'nin AC'ye oranı 2 bölü 3. Dolayısıyla buradan da alanlar oranı benzerlik oranının karesi 4 bölü 9 olur. O halde DBF'nin alanı 4S ise ADFC yani yeşil boyalı bölgenin alanı 5S olacaktır toplamı 4 bölü 9 oranı olduğu için. Bizden istenen mavi boyalı alan yeşil boyalı alana oranı 3 bölü 5 cevabı elde edilir.
Sorumuzda da arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir üçgende eğer çizilen paralel doğru parçaları kenarları eşit parçalara bölüyorsa, yani şunlar birbirine eşit olmak zorunda, bunlar da birbirine eşit olmak zorunda. Bu durumda şöyle bir alan özelliğimiz vardı. Oluşan alanlar şu en küçük alandan başlayarak S, 3S, 5S, 7S, 9S şeklinde gidiyordu. Şimdi bu kuralı kullanabilmek için bu parçaların eşit olması lazım. Buraya dikkat edelim. Burada eşit verilmemiş, orantılı verilmiş ama biz bunları eşit hale getirebiliriz demek ki. 2, 3, 6 katsayıları 6'da eşitlendiği için AE uzunluğu yerine x, DE yerine 3x, BD yerine 2x diyorum. Yani BD'nin uzunluğu 2x, DE'nin uzunluğu 3x, burası x. Şimdi şu kurala dönüyoruz. Bu kuralı kullanabilmemiz için arkadaşlar bunlar eşit parçalara bölünmesi gerekiyordu. Yani şöyle bir paralel doğru parçasıyla x, x diye bölsem, şöyle iki tane paralel doğru parçası çizerek bunları x, x, x diye bölsem, şimdi bu kuralı kullanabiliriz o halde. Bu doğru parçaların hepsi birbirine paralel olduğu için burada oluşan bölgelerin alanları S, 3S, 5S, 7S, 9S ve 11S şeklinde bölmüş oluruz. ABC üçgeninin alanı 144 verilmiş. Hepsini topladığımızda arkadaşlar 36S eşittir 144 yapar. Buradan S eşittir 4 demektir. S yerine 4 yazdığımızda bize boyalı bölgenin alanı soruluyor. Boyalı alan şunları topladığımızda gördüğümüz gibi 21S yapar. 21S, S yerine 4 geldiğinde 21 çarpı 4 yani 84 santimetre kare elde edilecektir. Bu sorumuzda DE AB'ye paralel vermiş arkadaşlar. DE doğru parçası AB'ye paralel ve BE AD kesişimleri K noktası verilmiş. ABK üçgeninin alanı DBK'nın 3 katı. Şimdi ABK üçgeninin alanına ben 3S dediğimde DBK bu üçgenin alanı 1S verilmiş bize arkadaşlar. Şimdi o halde tabanlarla alanlar orantılı olduğu için şu parçanın uzunluğuna 3A dersin, burası 1A demektir. O halde burada 3A'ya 1A'dan dolayı kelebek benzerliği görmemiz lazım. Şunu hemen bir hatırlatmak istiyorum. Şuradaki benzerliği bir görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kelebek benzerliğinin oranı gördüğümüz gibi 1A'ya 3A. Yani şunun uzunluğuna mesela işte N dersem şunun uzunluğu 3N olacaktır kelebek benzerliğinde. Sonuç olarak da X'e ulaşmak için X'in x artı 12'ye oranı x artı 12'ye oranı eşittir n bölü 3n. N bölü 3n. N'ler sadeleşir. İçler dışlar yaptığımızda 3x eşittir x artı 12'den 2x eşittir 12 böldüğümüzde 2 x eşittir 6 santimetre olarak elde edeceğiz.
Sorumuzda DE ile BC paralel verilmiş. AD uzunluğu DB'nin 3 katı verilmiş arkadaşlar. Yani şuranın uzunluğunu A dediğimizde buranın uzunluğu 3A verilmiş. Bu birinci bilgimiz. İkinci bir bilgi olarak burada önce hemen şunu da kullanalım. 3A'ya A ise şuranın uzunluğuna 3N dersin. Burasının uzunluğu N'dir. Bunu biliyoruz. Sarı boyalı alan kırmızı boyalı alandan 5 cm kare daha fazla olduğuna göre. Bir de hemen şunu görmemiz lazım arkadaşlar. A'ya 3A ise şu alanın değerine biz 9S dersek niye bunu 3S demedim de 9S genişletmiş oldum. Yani burada rasyonel sayı olmasın diye 3 ile 3'ün çarpımı 9 şeklinde yazarsak bunu işlemimiz biraz daha kolaylaşmış olur. 3A'ya 9S geldi. 1A'ya 3S alanı gelecektir arkadaşlar. Bu birinci adım. İkinci adımda da diğer kenara göre yapıyoruz. AE kenarı ile EC kenarı arasındaki oranımıza bakalım. 3N'e 12S geliyorsa şunu şöyle görmenizi istiyorum. Şurasının alanı gördüğümüz gibi 12S. 3N'e 12S geliyorsa 1N'e de kaç gelecektir? 4S gelecektir oranladığımızda. Dolayısıyla buranın alanına 4S gelmiş olur. Şimdi bize ne demişti? Sarı boyalı alan kırmızı boyalı alanlar 5 fazla. Yani 4S alanı eksi 3S alanı eşittir 5 fazlaymış. Yani S eşittir 5 demektir. ABC üçgeninin toplam alanı soruluyor. ABC'yi topladığımızda 16S gördüğümüz gibi 16 çarpı 5 yani 80 santimetre kare bulunmuş olur. Bu sorumuzda DE ile BC birbirine paralel verilmiş. DC ile BE'nin kesişimi K noktası yani doğrusal olduğunu ifade etmek için verilmiş. 2AD eşit 3DB. Arkadaşlar AD uzunluğuna biz 3x dersek BD uzunluğu 2x demektir. Aynı şey burada da geçerli. 3y'ye 2y demektir. Benzerlik özelliğimizden dolayı hani şöyle bir özellik vardı. AD uzunluğunun AB uzunluğuna oranı, yani şöyle yazayım ben. AD bölü AB oranı DE uzunluğunun BC uzunluğuna oranı eşit arkadaşlar. Dolayısıyla bu oranda 3 bölü 5 olduğu için şuranın uzunluğuna 3N dersem buranın uzunluğu BC uzunluğu 5N olacaktır. Peki alan ABC 50 vermiş, boyalı alanlar toplamı nedir diye soruluyor. Şimdi burada hemen şöyle bir oranlama yapalım. Şimdi arkadaşlar kelebek benzerliğimiz var. Önce burada 3N 5N var. Dolayısıyla şuranın uzunluğuna 3A dersem buranın uzunluğu 5A demektir. Aynı şekilde burada da geçerli. İşte 3B dersem burası 5B demektir. Şimdi alanları parçalarken şu şekilde parçalayacağız. Önce büyük alanı verilen şeye göre parçalayalım. Alan ABC 50 verilmişti. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Hatta şöyle bir kalın renkli kalemle bir göstereyim. Toplam alan 50 ise burada 3y'ye 2y şeklinde bölündüğü için bakın buraya dikkat, yani ABC'nin toplam alanı 50 ve burası 3'e 2 şeklinde bölünüyor. Demek ki ABE kısmının alanı 30 demektir. Yani burasına, pardon şu kalemi alayım.
Şuranın alanı 30, buranın alanı 20 demektir. Hani 3x 2x olduğu için. Bu birinci adım. Peki demek ki şu ABE kısmının alanı 30 oldu. Bunu bir daha kendi içinde böleceğiz. 3x'e 2x olduğu için yani bu 30 santimetre karelik alanı şuradan bir iki parçaya bölüyoruz. Buranın toplamı 30 idi. 2x'e 3x olduğu için burası da 5'e bölünecek. 5'te 2'si burası, yani 12'ye 18 şeklinde bölünür. Demek ki üstteki yeşil boyalı bölgenin alanı bulmuş olduk. Altta da şuranın toplamını 12 bulmuş olduk. Şimdi bir de 3A'ya 5A şeklinde burayı böleceğiz. 3A'ya 5A olduğu için 12'yi 8'e böldüğümüzde 12 bölü 8 yani 3 bölü 2, 5 katı 15 bölü 2 gelecektir burası. Son olarak şu diğer yeşil boyalı bölgeyi bulacağız. Burada da arkadaşlar şurada gördüğümüz gibi 20 vardı. Şimdi alt taraftaki üçgenin toplam alanı 20 ise şuranın toplam alanı 20. Burası da 3'e 5 şeklinde bölünecek. Yani 20'yi 8'e böldüğümüzde 5 bölü 2 yapar. 3 katı yine 15 bölü 2, burayı da bulmuş olduk. Şimdi yeşil boyalı alanların toplamı soruyor. 15 bölü 2 var. 15 bölü 2 daha 15. 18 daha 33 santimetre kare bulunmuş olacaktır. Sorumuz arkadaşlar. Verilenlere bakalım. AF uzunluğu FC'ye eşit, BE uzunluğu EC'ye eşit. Gördüğümüz gibi orta noktalar var. O halde F ve E noktalarını birleştirdiğimizde bir orta taban olayı oluşacaktır. BD uzunluğu AD'nin 3 katı verilmiş. Yani şuranın uzunluğunu A dediğimizde buranın uzunluğu 3A verilmiş. Dolayısıyla bunun toplam uzunluğu 4A olduğundan orta tabandan dolayı burasının uzunluğu 2A gelir, FE uzunluğu. BDK üçgeninin alanı 18 verilmiş. Boyalı bölgenin alanı soruluyor. Şimdi arkadaşlar BDK'nın alanı 18 ise öncelikli olarak burada bir kelebek benzerliği görelim. Şu gösterdiğim yere dikkat. BKD üçgeni ile FKE üçgeni arasında kelebek benzerliğimiz var. Ve benzerlik oranımız 2A'ya 3A gördüğümüz gibi. O halde tabanların oranı aynı zamanda yan kenarların oranına eşit oluyordu. O halde şuranın uzunluğuna 2N dersem buranın uzunluğu 3N olacaktır. Şimdi aynı şey burada da geçerli. Mesela 2x dersem şuranın uzunluğu 3x olacaktır. O halde burada alanları şöyle kullanabiliriz. 18 verilmişti. 3n'e karşı 18 geliyorsa 2n'e karşı 12 gelecektir. Üçgenlerde tabanlar ile alanlar orantısından dolayı. Aynı zamanda 3x'e 12 geliyorsa 2x'e 4 gelir, yine tabanlarla alanların orantısı. Ve son olarak ise FE doğru parçası kenar ortay olduğu için şurada onu göstermek istiyorum. Daha kolay görelim. FE doğru parçası tabanı iki eşit parça ayırdığı için bu taraf 16 ise diğer tarafta 16, yani FEC alanda 16 olur. 16 artı 4 Pardon. Şuradaki alanımız 3x'e 12 ise 2x'e 8 olacaktı. Şöyle 8 diye düzeltelim. Şunların uzun alanlar da o halde 20'ye 20 şeklinde parçalar. Burası da 20 olur. O halde bizden istenen boyalı alan 28 santimetre kare elde edilir. Sorumuzda AB ile AC birbirine dik verilmiş. AC 8, AD 13, BC 2CD'ye eşitmiş. Şimdi arkadaşlar A'ya 2A verilmiş. O halde bunu kullanabilmek için hemen şöyle yapıyorum. Biraz farklı bir soru tarzıdır. BA'yı uzatıyorum. BA'yı uzattıktan sonra D noktasından o uzantıya bir dik çiziyorum. Şimdi bu dik çizdiğimiz için şu noktaya biz H noktası dersek AC ile DH birbirine paralel gördüğümüz gibi burayı dik çizdiğimiz için paralel olmak zorunda. Ve burada 2A'ya 1A olduğuna göre benzerlik oranı, burada da benzerlikten dolayı 2N dersem 1N olur. Aynı zamanda 8'e 12 gelecektir. Hani benzerlik oranı 2A bölü 3A olduğu için şöyle yazalım. 2A'nın 3A'ya oranı 8 bölü HD aslında. Dolayısıyla buradan HD'ye 12 buluruz. HD'ye 12 bulduktan sonra arkadaşlar 13, 12 ise N yerine 5 gelecektir. N yerine 5 gelince 2N yerine 10 gelir bu durumda. Şimdi sona doğru yaklaşıyoruz. Üçgenimizin ABC üçgeninin alanı bir dik üçgen olduğu için 8 çarpı 10 bölü 2'den 40 olur. 2A tabanına 40 santimetre karelik alan gelmişse 1A tabanına da 20 gelecektir. Bizden istenen boyalı üçgenin alanı bulunur. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda şöyle bir yöntem kullanacağız. Alanla alakalı bir şey verilmişse bize bu tip sorularda bu şekli yukarı doğru tamamlamamız gerekiyor. AD'yi doğrusal olarak uzatıyorum. Aynı zamanda BC'yi doğrusal olarak uzatıyorum. Bunlar bir K gibi bir noktada kesişsinler. Şimdi burada iki tane benzerlik kullanacağım. Birinci benzerlik KDC üçgeni ile KAB üçgeni birbirine benzer arkadaşlar. KDC ile KB. İkinci benzerliğimizde KDC üçgeni ile yine KEF üçgeni birbirine benzer. Bu benzerlikleri kullanacağım. Şimdi birinci benzerlikte gördüğümüz gibi 3'e 7 var. Yani benzerlik oranımız 3 bölü 7 ise alanlar oranı K'nın karesi oluyordu. Yani 9 bölü 49. Bu şu demektir. KDC üçgeninin alanına 9S dersem alt tarafın hepsinin toplamı 49S olacağı için şu kısmın toplamına ABCD'nin toplamına 40S gelecektir. Toplamı 40S. Peki burada bir şey verilmiş bize. 3ABF'nin alanı 2EFCD'ye eşitmiş. Yani bunlar arasındaki oran ABFE'nin alanına biz mesela 2A dersek buranın alanı 3A imiş. Bu soruda verilmiş. Peki hepsinin toplamı da 40S olduğuna göre o zaman 5A eşittir 40S deriz. Yani A eşittir 8S. 1A. Şimdi A değeri 8S olduğuna göre 2A değeri 16S, 3A değeri o halde 24S. Artık A ile işimiz kalmadı bizim.
Şimdi de ikinci benzerliğe geçiyorum arkadaşlar. Buradaki KDC ile KF birbirine benzer idi. Bu sefer alanlar oranını kullanalım. Önce benzerlik oranı yazalım. Benzerlik oranı eşittir tabanlar oranı 3 bölü x. Bu dursun. Benzerlik oranı 3 bölü x. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi oluyordu. Yani alanlar oranı eşittir benzerlik oranının karesi. Yani 3 bölü x'in karesi 9 bölü x kare. O da eşittir alanlar oranı gördüğümüz gibi 9s bölü KEF üçgen. Bakın buraya dikkat edin. KF'nin toplamına bakıyorum. 24 artı 9 33s. Bu s'ler sadeleşir zaten. O halde x kare eşittir 33'ten x eşittir kök 33 değeri elde edilecektir. Sorumuzda arkadaşlar AB ile AC dik verilmiş. BD ile BE yani iki tane dik üçgen var. Açıortay var gördüğümüz gibi. Verilen uzunluklar. Bir de şu bilgimiz var. 2BE 3EC. Yani BE uzunluğu yerine 3x dersem EC uzunluğu 2x imiş. Bu verilen bilgimiz. Buna göre diyor boyalı bölgenin alanı. Şimdi bakın açıortay ile alakalı şöyle bir özelliğimiz vardı. Açıortay konusunda açıortay üzerindeki bir noktadan çizilen dikmeler birbirine eşit oluyordu. Yani burası 3x'e 2x ise buranın uzunluğuna 3a dersin. Buranın uzunluğu 2a olacak. Dolayısıyla toplam 5a 15 olduğuna göre 5a eşittir 15 ise a yerine 3. Dolayısıyla 3a yerine getirip 9 yazabilirim. Burasına da 6 yazabilirim. Aynı zamanda şuranın uzunluğuna n dersem aynı benzerlik oranı yani 3a'nın 5a'ya oranı arkadaşlar. 3a'nın 5a'ya oranı eşittir n bölü 10 idi. Şuraya n demiştik. Buradan içler dışlar yaptığımızda da n yerine 6 gelecektir. Burası 6. Şimdi açıortay konusunda şöyle bir özelliğimiz vardı. Açıortay üzerindeki bir noktadan çizilen dikmeler birbirine eşit. Dolayısıyla 6 ise ED uzunluğu 6. Buradaki uzunluk 9 ise BD uzunluğu da 9. Bizden bu üçgenin alanı isteniyor zaten. 6 çarpı 9 bölü 2 yani 27 santimetre kare bulunacaktır. AB dik BC verilmiş. AB DC 10 santimetre. 3AE eşit 2ED. Şimdi arkadaşlar AE yerine getirip 2x, ED yerine 3x yazabilirim. ED 3x, AE 2x olsun. E noktasından bir dik çizersem E noktasından çizdiğimiz dikmenin uzunluğunu h dediğimizde bir benzerlik kullanacağım. 3x'in 5x'e oranı eşittir h bölü 10 demektir. X'ler sadeleşir, içler dışlar yaptığımızda h eşittir 6 bulunur. H yerine getirip 6 cm yazıyorum. Bizden boyalı alan soruluyor zaten. Taban uzunluğumuz 10, yüksekliği 6. O halde 10 çarpı 6 bölü 2'den 30 santimetre kare elde edilir.
Sorumuz arkadaşlar bir eşlik kullanacağız. Önce verilenlere bakalım. AB ile BC dik verilmiş. Şimdi bakın burada şu açının ölçüsünü alfa dersem 90 var. Buradaki açıya teta diyorum. Burası yine alfa kalsın. Şimdi C noktasından BD'ye bir dik çizdiğimizde burada oluşan dik üçgenleri incelersem 90 alfa buradaki uzunlukta, buradaki açının ölçüsü de teta derece olur. Dolayısıyla burada bir eş üçgen oluştuğunu görüyoruz. Eş üçgenleri şöyle farklı renkle bir göstermek istiyorum. Olayı bir görmemiz açısından. Şu dikkat ederseniz arkadaşlar şu sarıyla gösterdiğim üçgen ile şu mavi üçgen birbirine eş üçgenler. Eş üçgen olmasının sebebi öncelikli olarak açılar birbirine eşit olduğu için benzer üçgenlerdir bunlar. Açıları birbirine eşit olduğu için benzer üçgenler. Yani burada gördüğümüz gibi teta alfa teta alfa. 90'ın karşısı ile 90'ın karşısı birbirine eşit olduğu için de eş üçgenler. Dolayısıyla alfanın karşısı x olduğu için alfanın karşısı da x demektir. Bize BDC üçgenin alanı 24 vermişti. Boyalı alan. Yani taban uzunluğu x, yüksekliği x. Yani x çarpı x bölü 2 eşittir 24. Buradan x kare eşittir 48 olur. X eşittir 4 kök 3 santimetre bulunmuş olacaktır.